Selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Evet.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir yemek videosuyla karşınızdayız. Bugün yemeğimizde bulgur çorbası var. Ee, patates kızartması, e, sonra karnabahar kızartması. O da maydanozlu biber arkadaşlar.
Buna batırmak için arkadaşlar çok güzel oluyor.
Ekmeğimize koyup yemek için. Görüyorsunuz bulgur çorbamızı mis gibi. İçelim, tadına bakalım.
Dokuz.
Çok sıcak arkadaşlar. Çok güzel olmuş babaanneciğim. Ellerine sağlık, kesene bereket.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar enfes olmuş. O kadar güzel ki insanın böyle tadı, yani tadını damağında bırakıyor. Ee, çok güzel. Yanında kepekli somunlu ekmeğimiz var. Bir de normal kepeksiz ekmeğimiz var. Görüyorsunuz arkadaşlar soframızın güzelliğini. Babaannemden akşam ziyafeti. Normalde babaannem döktürür. Bugün de böyle oldu ama çok güzel.
Üzgünüm. Arya'ya doğum gününe geleceğimi söyledim ve Luca'yla bir sorun olmayacağını düşündüm. Ama bunu sormaktan gerçekten nefret
Karnabaharımız da arkadaşlar çok güzel kızarmış.
Biliyorum onun da
Karnabahar böyle koyup yiyoruz.
olsaydı tam olarak harika bir doğum günü olmazdı, değil mi?
Bir de arkadaşlar patatesi mis gibi.
Ve benim yüzümden akumalandığı için kendimi çok kötü hissediyorum. Bir daha onun gözlerine bakabileceğimi sanmıyorum ve...
Biber arkadaşlar çok güzel. Biliyorsunuz bizim biberimiz acı. Biz ailecek acı seviyoruz. Bu da ne güzel kızarmış. Mis gibi arkadaşlar. Buradan babaannemin ellerine sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Babaanneciğim seni çok seviyorum.
Afiyetler olsun. Buyurun.
İyi ki varsın. Arkadaşlar soframıza size de bekleriz. Arkadaşlar e, karnabaharı tuza ve kimyona batırmak için o da var. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu kısa tuttuk yine. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.